Merhaba, ben Seda Fırın. Ben Gümüşhane Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümünden mezun oldum. Mezun olduktan sonra çoğunlukla Kayseri olmak üzere medya sektöründe birkaç kurum ve kuruluşta çalıştım. Buralarda edindiğim tecrübeler sonucunda Kayseri Gün Medya'da işe başladım. Bir süredir Gün Medya'da haber merkezi bölümünde muhabir olarak görev almaktayım. Aynı zamanda benim Türkiye'de ilk ve tek olarak gerçekleştirilen Kekele T V adında bir YouTube kanalım var. Bu kanal sivil ve iletişim alanında birçok ödüle sahip olmuş da bir kanal. Yani ödüllü bir içerik üreticisiyim de diyebilirim. Şu an Kayseri Gün T V ekranlarındayım çünkü fark ettiğiniz gibi kekeleyen bir iletişimciyim ve iş arkadaşlarımın benimle ilgili merak ettiği bazı konular var. Bunları hem sizle hem arkadaşlarımla paylaşmak için şu anda buradayım. İnsan şöyle diyor, benim sözel bir engelim var. Yani sözel iletişime dair, dair bir farklılığa sahibim ben. Eğer ben iletişim alanında bir şey yaparsam olmuştur. Yani her şeyi yapma imkanım var. Yapamazsam hiçbir şey yapma imkanım yok diye aklıma gelmişti bir aralar. Yani kendi özelimde söylüyorum. Ee, bir arada şey söylemişlerdi. İşte herkesin bir tavsiyesi vardı. Kimi diyor diksiyon kursuna git, kimi diyor şunu yap, kimi diyor bunu yap. Bir de dedi ki yani annemdir bu. İletişim mi okusan? Dedim ki okursam herhalde bu şey benden kalkar, farklılık. Ben onu hayal etmiştim. Tabii girdim bir başladım, öyle olmadığını gördüm ama vazgeçmek de istemedim. Çünkü müthiş bir konfordan çıkma sağladı bana. Yani sürekli konuşmam lazım, insanlarla muhatap olmam lazım. Bu benim için muhteşem bir lüks. Ee, ben üniversitedeyken şu söylendi, yani doğrudan suratıma. Ne işin var ya senin bu konuşmayla bu fakültede diye soruldu bana. Öyle sorulunca ve bu sorular bitmeyince, çünkü insanlar birçok şeyi merak ediyor, birçok şeyi sorma e, cüretini kendi buluyor ve bazı soruların cevabı bende de yok, tıpta da yok. Ben de dedim ki tek tek bununla uğraşamam. En iyisi dedim bir şey yapayım. Hem orada kalsın hem de herkes bir anda aynı anda öğrensin ve bu benden çıksın. O, o zaman iki bin on dokuz senesiydi. YouTube büyüyordu. Ben de dedim ki bir YouTube açalım. Ben YouTube'da bunu anlatayım. Herkese de bir link atayım. Herkes linkten öğrensin ve bu benden çıksın. Öyle deyince bir YouTube sayfamız oldu. YouTube kanalımızın ismi Kekele T V oldu.
Orada da şöyle bir şey oldu. Sen mi sunsan, başkası mı sunsa, ben mi sunmalıyım dedim. Başta sunmak istemedim ama sonra ben sundum. Sonrasında e, kanal sevildi ve bence kontrolsüz büyüdü. Biz bu kanalı yarışmalara gönderdik. Mesela ilk gönderdiğimiz yer T R T Geleceğin İletişimcileri yarışmasıdır. Orada da insanlar ikiye ayrıldı. Birileri dedi ki yollamayın. Çünkü yani T R T dediğiniz yer diksiyon denildiğinde Türkiye'nin akla gelen ilk kanalı. Sizde öyle bir konu yok. Bir kısmı da dedi ki yani yollayın, en kötüsü olmaz. Bir kısmı da şunu söyledi, eğer olur da seçilirse bu kız işsiz kalır. Çünkü kendini ifşa ediyor ve buna gerek yok. Ben yollamayı tercih ettim. Yolladık ve biz oradan birincilikle ayrıldık. Ben gayet de canlı yayında kekeleyerek de ödülümü aldım ve ayrıldım. Hiçbir şey de olmadı. Yani <laughs> en kötüsü zaten hep söyledikleri şeyi söyleyeceklerdi. Yani ne işin var senin orada diyeceklerdi. Bunu da zaten hep söylüyorsunuz. Hep söylediniz. Bir fark etmedi yani. Evet. İz bırakan şeyler nelerdi? Birçok şey olmuştur mutlaka ama mesela ilk e, kamera karşısına çıkmak çok zordu. Biz teknik ekip değiştirdik. Çünkü ilk teknik ekip e, yapamayacağımı varsandı. Bir sayfa metin var önümde dedi, bu çekim iki üç saat sürer. Sürmedi. on dakikada bitti ve tekte çektik. Sonrasında çok sayıda insan izledi. Özellikle çocuklar izledi. E, dil ve konuşma terapistleri izledi. İ- istekler oldu. Mesela ben e, TEDx'e çıktım bu kanal sayesinde ve bu muhteşem bir deneyimdi. İşte gibi şeyler oldu. Hayır, hiç almadım. Ee, ama alsaydım da değişen hiçbir şey olmayacaktı. Ee, diksiyon eğitimi alsaydım ben kekemeliği olan ve diksiyonu düzgün bir insan olacaktım. Yani bu kekemeliği değiştiren ya da dönüştüren bir şey değil. Evet, bu sıklıkla söylenir. E, fakat o anlık bir hal. Yani öyle olduğunu varsayıyorlar. E, yani kekemelik bulaşıcı değildir. Öyle olsaydı eğer kekeme taklidi yapan tüm sanatçılar, oyuncular, tiyatrocular bir ömür kekeme kalmaları lazımdı. O, o anlık belki çok odaklandığınızdan, çok dikkat ettiğinizden kaynaklanan bir his. Şöyle şimdi kekemeliği olan insanlar her sektörde, hayatın her alanında var. Çünkü kekemelik değişken bir şey, herkes de benzersiz ve dalgalı seyrediyor. Yani bazısında daha az, bazısında daha çok. Ne bileyim, aklınıza gelebilecek her sektörde varız. Olmalı da bence. Ee, Yani engel sayılmıyor Türkiye'de tek başına ama var. Yani doktoru da var, dansçısı da var, mühendis de var, öğretmeni de var. Benim gibi iletişim sektöründe çalışanı da vardır diye tahmin ediyorum. Yani öğrencisini duydum ama mezun olup çalışıyorum diyenine denk gelmedim henüz. Varsa söylerlerse sevinirim. Yani diğer tüm farklılıklarla aynı aslında. Dışlanıyoruz, zorbalanıyoruz, iş bulmakta zorlanıyoruz, e, mizah unsuru olarak kullanılıyoruz hala. Evet, yani bu var. Olmamalı ama var. Şimdi kekemeliği olan bir iletişimci olarak evet, yani bu sektörde istenmediğimiz de oluyor, dışlandığımız da oluyor ama Kayseri Gün Medya'da böyle bir şey yok. Yani burada öyle bir sorunum hiç olmadı. Ee, ama e, mesela bir iş yerinde bir iş arkadaşım diyeyim, yani benle pozisyon olarak aynı seviyede olan bir kişi e, ekran önüne çıkmamı kesinlikle istemedi. Burada kekemeliğimi öne sürdü, dalga geçti. Ben de ona şu cevabı verdim. Senin akıcı konuşarak yapamadığın her şeyi ben kekeleyerek yaptım. Yapmayı da sürdürüyorum deyince konu orada bitti örneğin. Ben de onun yüz ifadesini asla hiçbir zaman unutmayacağım. Çünkü öyle, öyle bir şey. Yani evet, akıcı konuşuyorsunuz, anlıyorum, diksiyonunuz harika ama niye bunu değerlendirmiyorsunuz diye de ben o zaman size sorarım. Haksız mıyım? Bence haklıyım. Evet, ben Seda olarak bu videoda Kayseri Gün Medya çalışanlarının sorularını cevaplamış bulunmaktayım. Olur da sizin de benimle ilgili, sektörle ilgili, kekemelikle ilgili merak ettikleriniz olursa Kayseri Gün T V YouTube kanalında yorumlara yazarsanız sonraki videoda ben de cevaplamaktan mutluluk duyarım. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayınız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.